Arkadaşlar hayırlı günleriniz olsun.
AK Parti İlçe Başkanım, İl Genel Meclis Üyelerimiz, belediye meclis üyelerimiz, mahallemizin değerli muhtarları, kıymetli müdürlerimiz ve kıymetli personelimiz, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün benim için tarihi bir gün, Boyabat için tarihi bir gün. Tarihe not düşeceğimiz bir gün. Boyabat her zaman söylüyorum, tesadüf kurulmuş bir şehir değil. Boyabat bize hem Selçuklu'nun, hem Osmanlı'nın hem de Cumhuriyet'in bir mirası. O miras üzerinde yaşıyoruz. O miras üzerinde Allahu Teala bize belediye başkanlığı, müdürlük, muhtarlık ve il genel meclis üyeliği ve hizmet etme imkanı sağlamış. En büyük hayalimizden bir tanesiydi. Yola çıktığım arkadaşlara söylüyorum burada. Dostlarımıza sesleniyorum. Şuraya yazmıştık. Asırlık Meydan Projesi diye iki bin on dört seçimlerinde. iki bin on altı yılında şu an Ankara'daki külliyenin, külliyenin projesini yapan firmanın müelliflerini bulduk ve belediyemiz olarak oraya bu projeyi çizdirdik. Bu projede kendinizi görüyorsunuz değerli dostlar. Selçuklu'yu görüyorsunuz, Osmanlı'yı görüyorsunuz, Cumhuriyet mimarisini görüyorsunuz ve Boyabat mimarisini görüyorsunuz bu projede. Altında dört yüz araçlık otopark ve muhteşem bir meydanıyla yaklaşık yirmi iki dönüm burası, ticari alanlarıyla beraber. Boyabat Belediyesi olarak on yedi buçuk milyon lirayı iki bin on altı yılında ihale etmiştik. <clears throat> Buranın şu an kütlenin oturduğu iki bin dört yüz metrekare alanı İçişleri Bakanlığı'na verdik. İçişleri Bakanlığı da bize hem kaymakamlığı hem de belediye binamızı yaptı ve Boyabatlılara teslim etti. Yaklaşık o da tamamıyla beraber on altı milyon civarında şu an buldu. on altı milyon da geçti. Burada yaklaşık ödediğimiz kamulaştırma bedelleri yirmi beş milyonu geçti arkadaşlar. Abdullah Çağlar Başkanımızın yaptığı karşıdaki binanın altındaki dükkanların kamulaştırması yedi buçuk milyon lirayı buldu. Arkadaki çeltik fabrikamız yaklaşık faiziyle beraber yedi buçuk milyon lirayı buldu. Hala ödüyoruz. Ama öndeki fabrikamızın kamulaştırma bedeli bitti. Yine F E M dershanesinin altındaki Akbank ve Halk Bankası'nın zamanında satılmasıyla oralarda paralarını bir şekilde ödemiş olduk. Ziraat Bankası'yla da karşılıklı takas ettik.
Bunların hepsini şuradaki evin de kamulaştırmasını düşündüğümüz zaman yaklaşık Boyabat Belediyesi otuz milyona yakın para ödedi ve hala da ödüyor değerli dostlar. Dolayısıyla Boyabat tesadüf kurulmuş bir şey değil. Projelerde tesadüf olamazdı. Ve başardık. Mahkemeye verdiler yapmasın diye burayı. İki defa mahkemeye verdiler. İki defa da idari mahkeme burayı durdurdu. Tekrar plan değişikliğiyle yolumuza devam ettik. Allah hepinizden razı olsun arkadaşlar. Bu gece gerçekten vallahi uyuyamadım. Yani uyuyamadım bu akşam. Heyecandan uyuyamadım. Eski günleri düşündüm. Dolayısıyla biz, ben bütün müdürlerimden razıyım. Bütün müdürlerim benim için kıymetli arkadaşlar. Ama bu belediyede, bu binada artık bundan sonra biriminin müdürü değil, milletin müdürü, Boyabat'ın müdürü ve belediyenin müdürü olarak artık devam edecek arkadaşlarımız. Buraya gelen üzüntü olan birisi varsa sevinerek gidecek. Burası artık milletimizin ortak değeri. Belediye de milletimizin ortak hizmet alanı. Devletimizin taşrada uzandığı en ilk el belediye. Dolayısıyla müdürlerime çok büyük görevler düşüyor arkadaşlar. Hiç kimse buradan üzülerek gitmeyecek. Her insanın işi yapılacak diye bir şey yok. Ama herkes buradan yüzü gülerek, çayı içerek gidecek. Eğer yüzü gülerek giderse, eğer çayını içerek giderse o vatandaşın devletine ve milletine olan bağlılığını siz arttırmış olursunuz. Belediyeye olan güvenini arttırmış olursunuz değerli dostlar. Burada herkesin emeği var. Şu an mezarlıktaki yatan büyüklerimizin bile bu şehri bize emanet bırakan büyüklerimizin bizde hakları var ve burada büyük katkıları var. Doğacak çocuklarımızın bu meydandan alacakları var. Özellikle o dönemde Mehmet Ersoy milletvekilimizdi. Onunla başladık biz bu projeyi. Ve Nazım Maviş vekilimle de devam ettik ve bugünlere geldik değerli dostlar. Nazım Maviş ve Mehmet Ersoy'un şahsında bu şehre, bu memlekete hizmet eden bütün vekillerime gönülden teşekkür ediyorum. Ellerinden öpüyorum onları. Mehmet Ermiş başkanımın şahsında bütün belediye başkanlarımı ölenlerin rahmetle anıyorum. Sağ olanlar da ellerini öpüyorum. Allah onlardan razı olsun. Hepsinin bir mirası var bu şehirde. Ve iki bin on dört yılında, iki bin iki yılında bizimle kader birliği yapan, yol birliği yapan, öncelikle dostlarıma ve bütün paydaşlarımıza, bütün başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Birlik ve beraberlik içinde güzel hizmetler yapmayı nasip etsin.
Benim göz ağrım. Bizim belediye meclislerimizin, bize gönül veren dostlarımızın göz ağrı projesi. Allah'a şükür burası bitti. Çok kıymetli bir kaymakamla Boyabat tanıştı değerli dostlar. Ve inşallah birkaç ay içinde ikinci meydan projemizi başlatacağız. Hükümet konağını yıkıyoruz. Altına iki yüz elli araçlık otopark, üzerine güzel bir millet evi. Herkesin gazetesini okuyabileceği, tavlasını oynayabileceği, satrançını oynayabileceği, tuvaletleriyle, mescitleriyle muhteşem bir meydanı da Allah'ın izniyle bu yılın sonunda temelli atmış olacağız. Biz hazırız buna. Projelerimiz bitmek üzere. İkinci bir meydanı da Boyabat'ımıza kavuşturmuş olacağız. Ve bu duygu ve düşüncelerle tekrar belediyedeki müdürlerim başta olmak üzere, başkan yardımcılarımız başta olmak üzere başarılar diliyorum. E-Belediye'nin bütün modüllerini hayata geçireceğiz. Şu eksiğimiz vardı, onu da unutmadan söyleyeyim. Ankara'dan, İstanbul'dan gurbetçilerimiz bize para ödeyemiyordu. Ama artık on beş yirmi gün sonra yeni belediyeye geçmemizle beraber E-Belediye'nin bütün modüllerinde hizmete açmış olacağız. Kaymakamım, sizin şahsınızda, İl Genel Meclis üyelerimize, AK Parti ilçe başkanımıza, muhtarlarımıza, birim müdürlerimize teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah bizi bu millete karşı mahcup etmesin diyorum değerli dostlar. Saygılar sunuyorum.
Hepinize öncelikle saygıyla selamlarım. Basınımızın güzide temsilcileri, kent meydanları uzun uzun burada söylemeyeceğim inşallah ama hakikaten bir şehrin e, can damarıdır. E, yaşam kaynağıdır. E, o kenti meydanlarından anlayabilirsiniz. Ben geldiğimden beri söylüyorum. Sayın Başkanım emeği geçen herkesi saydı. Aynı e, şükranları ben de kendilerine sunuyorum. Tabii başkanımızın da e, özellikle kamulaştırmalar başta olmak üzere e, çok büyük emekleri olmuş. Yani o her zaman e, hatırlanacaktır diye düşünüyorum. Özellikle e, biz e, kamu görevi yapmak için ilçelere geliyoruz. Bir müddet görevimizi yaptıktan sonra ayrılıyoruz. Mutlu ayrılmak bizler için gerçekten güzel bir şey. Ama ben e, geldiğimden beri özellikle başkanımıza hep şunu söyledim. E, Allah gecinden versin ama onların, e, sizlerin mezar taşlarınız bu ilçelere dikilecek. Yapmış olduğunuz bütün hizmetleri hep birlikte siz zaman içerisinde izleyeceksiniz. Ama ben eminim ki özellikle çocuklarımız bu kent meydanında gezerken, yaşlılarımız dinlenirken, gençlerimiz birbirleriyle sohbet ederken e, uzun yıllar içerisinde bunun ne kadar kıymetli bir meydan olduğunu, kente nasıl e, bir kazanıma sahip olduğunu hep birlikte göreceksiniz ve inşallah gözleri e, Biz dolarak hep birlikte izleyeceksiniz. Başkanımız söyledi. Binalar tek başına da hizmet etmek için yeterli değil. Elbette ki ön koşullarından bir tanesi. Ama biz hep birlikte kamu görevlileri olarak ülkemize, milletimize elimizden gelen en iyi hizmeti güler yüzle sunmak için çalışacağız. En azından bu binalarda e, vatandaşımızı güler yüzle uğurlamanın e, mutluluğunu yaşayacağız diyorum. E, İnşallah belediye binamıza bugün bir kurban kesilecek. E, onların çalışması için hayırlı uğurlu olur diyorum. Ülkemize, milletimize ve ilçemize e, bu binaların hayır getirmesini diliyorum. Hepinizi saygıyla tekrar selamlar.
Evet, e, kaymakamımın şahsında da emeği geçen tüm kaymakamlara da gerçekten teşekkür ediyorum.
Evet, unuttum onlardan.
Sayın Valimiz başta olmak üzere emeği geçen bütün valilerimize de teşekkür ediyorum. Kaymakam Bey söyledi. Değerli dostlar, biz Boyabat'a kimlik ve kişilik kazandırdık şu an. Meydanlar ilişkilerin, buluşma, buluşmaların oluştuğu yer. Bir kültürün ve medeniyetin oluşturduğu kültürün oluştuğu yerler. Meydanıyla beraber Boyabat aslında bir level daha atladı. Artık unuttuğu kimlik ve kişiliğine de tekrar kazanmış oldu. Eğer şehir kimlik ve kişilikliyse yaşayanları da kimliklidir ve kişiliklidir değerli dostlar. Şimdi kurbanı da getirelim.
Oraya mı dur? Oraya git, git, git. Bu yana, o yana, o yana git, git.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Bismillahirrahmanirrahim tarafında zikir olup kesiyorum. Bismillah. Allahu Ekber.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entes tevvabur rahim. Allahümme ya müfettihal ebvab iftah lena hayral bab. Allahümme erzukna rizkan halalen tayyiba verzukna ve ente hayrur razikin. Ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin ve ya hayran nasirin. Ellerimizi açtık, sana yalvarıyoruz. Ya Rabbi, bugün burada samimiyetle, ihlasla ellerimizi açtık, senden e, sana yalvarıyoruz. Ya Rabbi, dualarımızı kabul eyle. Kesmiş olduğumuz e, kurbanımızı kabul eyle. Ya ilahel alemin. Bir müddetten beri Hay- hayaliyle yatıp kalktığımız bu eserin meydana gelmesinde zerresinden küresine kadar, düşüncesinden, projesinden bugüne, bugünkü aşamasına gelinceye kadar geceli gündüzlü gayret gösteren başta Sayın Belediye Başkanımız olmak üzere bütün paydaşlarımızdan Allah'ım sen razı ol. Ya Rabbi kendilerine sıhhat ve afiyetler ihsan eyle. Daha nice nice eserlere imza atmayı başta belediye başkanımız ve kamu yetkililerimiz olmak üzere kendilerine nasip ve müyesser eyle. Bu güzel bina içerisinde memleketimize ve milletimize en iyi şekilde hizmet etmeyi bütün arkadaşlarımıza, bütün görevlilerimize, bütün yetkililerimize nasip ve müyesser eyle. Hayırların fethi için, şer ve musibetlerin defi için, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, bu güzel eserimizin hayırlara vesile olması için, dualarımızın kabulü için, Allah rızası için El Fatiha. Allah hayırlı uğurlu olsun.
Evet, hayırlı olsun. Arkadaşlar, Kaymakam Bey ve bizim makam odalarımız şu an için yok. on beş yirmi güne bir aya inşallah bitecek. Ondan sonra kabulleri yapacağız.
Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın inşallah. Allah kabul etsin.
Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Evet, burası belediye meclis üyelerinin toplantı salonu.
Abi ne oldu ya? Ben anlatmadım. Çektim ya.